Evet. Aynen bitiyor. Fulya hadi babacım. Yap. Ananı sikeyim! Kim dedi asansör diye? Kim o göt? Korktum.
Nereye gidiyordu lan bu? Buraydı değil mi? Aynen. Gel.
Ne oldu lan? Yok ebesinin nikahına koyayım. Adam bizim eve uçuyor şu an. Balkondan atlayacak amına koyayım şimdi.
Şuraya bir bakayım mı? Ananı sikeyim senin. Orospu çocuğu. Senin ananın amına koyayım. Ananın amına koyayım ananın. Amına kodumun oyunu. Orospu çocuğu. Tutun bir yere.
Dur dur çok hızlandı. Ne yapıyorsun? Lan niye indin? Lan nereye gidiyor? Abi! Orospu çocuğu de yukarı çık tekrar. Kanka.
Sürekli koşup zıplamaya adamış kendini hayatı boyunca ve ona ulaşmaya çalışıyor.
Ya sen spastik misin?
<laughs> Ben değilim abi.
Ananı sikeyim, nereye düştün lan?
Yemin ederim buranın bug'ını biliyorum.
Saat diyorduk. Saat şey var. Oyun süresi.
Annen var. Tövbe yarabbim, pardon abi. Çok özür dilerim. Anneni sikeyim bu oyunun. Oyunun anasını sikeyim ya ben. Yeter lan.
Yine düştü.
Tüm parkuru tamamlayıp oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Lan! Oradan ilk defa düştüm. Şakasız.
Duyduğum her şeyi başarırız.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahümme salli ala. Elim ayağım boşaldı ya.
Oh. Hadi ne olur bitir be. Ne olur be. Aa! Amına kodumunu.
Ananı sikeyim. Nereye gidiyor? Ananı sikeyim. E kanka bu o kadar atmadı bizi. İyi. Oğlum o kadar atmadı bizi bu.
Ya amını ya.
Onu madem bana, bunun böyle
Siktir git.
Ben, ben biliyordum. Bana patlayacağını biliyordum. Bir ihtiyaç halinde ben durayım dedim de yok. Sadece sorduğum soru şuydu yani. Aslında düşünsen kesin yaptığım bir harekettir ama şu an oyunun vermiş
Orospu çocuğu! Ya kanka hayır ya! Ya ne oldu amına kodumun oyunu ne oldu ya kanka? S*** git amına koyarım ya. Oğlum niye niye ne oldu ne oldu ne olmuş olabilir ya?
Ananı avradını sikeyim. Çok korktum.
Bu aydan da beter ya. Bu bir şey yaptı.
Ama- ama- Kriz yönetimin çok iyiydi. Orada Yavaş çekime falan aldın.
Eyvallah eyvallah.
Kanka kendi vücuduyla
Çıkacağım. Çıkacağım. Çıkacağım, çıkacağım, çıkacağım. Hayır ya, çıkacağım ya, çıkacağım. Amına kodumun.
Ay. Ya Allah'ın Allah'ın var mı be? Allah seni şuraya geç artık ya.
Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Ya. Her atladığında kendimi sıkıyorum.
Yani bu çok büyük bir soundpad verir
Yok ya, kışkırtma çekiyor.
Kışkırtma çekiyor.
Hayır.
Of. Sana ben yandım diyemedim of.
En başa niye döneyim? Hala gelene kadar ben üç kere daha düşerim zaten Gizem, yetişir o bana. Amına koyayım <laughs> ya.
Yapımcısı fa- fuck you seni fuck you. Pardon gençler, benim kafa bir sikişe gitti de yine. Ah! Lan! Lan hayır! Hayır! Sağ sola düş! Lan aşağı düşme! Hayır! Hayır!
Hayır ya, hayır. Hayır. Ya ben bunun için ezberlemedim ya. Tamam şu aşağı atlayayım bakayım bir. Ya Allah ya Bismillah. Bismillah, Bismillah. Allah! Aa! Ananın amının nikahının gözünün.
Buna koyun, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Gözünün içindeki göz rengine sıçayım senin ya.
Onu söyleyemiyoruz henüz.
<laughs>